Oyunda bana yakın oyna. Bazıları mermi silah almıyor.
I got supplies.
Molotof alıyor sadece, bomba alıyor. Ona göre yakın oyna bana. Ali molotof istiyor mu?
Yok abi.
Ali bizim 4 numarayı bayıltıyor mu?
Yok be abi.
Bombayla.
Yazık.
Ne diyor? O ne sesi geliyor lan?
Ya bu 4 seneler de şey değil miydi ya? Geçen gün arkadaş değil miydi?
Abi bugün var ya Ersin Yekinlerle iki defa da gel.
Kimle oynuyordunuz?
Ha? Gökhan abilerle.
Oğlum Gökhan abinlerle mi oynuyordunuz?
Sabah. Ha.
Dünkü çetenin içinde Levent yok muydu Ali?
Yok.
Ha, ben de dedim Levent hayatta öyle bir şey yapmaz diye. Meğerse Levent yokmuş.
Abi.
Ben Mustafa abi şey Ziyan bir de Eren.
Ne oldu abi?
Gökhan abinleri bitirmişler de.
Kim bitirmiş?
Ali.
Oynuyor muymuş Gökhan abi?
Keskin gören var mı beyler?
Aleykümselam, aleykümselam. Cihan şeyden benim normalden kapatsanıza sesimi arkadaşlar, ses gitmiyor ya.
Kapattım.
Kardeş merhaba, nasılsın?
İyi, sen sormalı.
Sağ olasın. Çorumlu musun sen? Nerelisin?
Yo.
Nere memleket senin?
Kırşehir.
Kırşehir mi? Oran nere be? Haritada nerede kalıyordu bu? Ali?
Kırşehir.
Tam, tam ortada.
Tam ortada ha. Başım gözüm üstüne.
Urfa'ya yakın mı?
Amına koyayım, Urfa'nın nerede olduğunu bilmiyorum ki. Urfa yakın mı diyorum bana. Yukarıdan bir bot geliyor Ali senin önüne doğru.
Cihan abi gel lan.
Al yani
<laughs> Ne kadar da kibar öksürüyor amına koyayım.
şey yapalım mı hani gidelim.
Şurada Ali.
Gidelim gidelim.
Marked a location.
Oğlum nasıl bot lan, dalga mı geçiyorsun?
Bot değil. Yukarıyı görmedim ki ben.
Tam diyecek.
Ya yap.
Tam diyecektim de.
Ben yukarıyı görmedim ki amına koyayım. Ben aşağıyı gördüm. Yukarıdaki bizi vuranları görmedim bile.
Ali alabiliyor mu seni?
Hat bak o giden oydu.
Abi vurman lazım. Hepsi açıkta ya.
Kaç kişiler?
Abi git git geri oyna. 4 kişiler ya.
Ya siktir git ya.
Abi geliyorum.
Allah Allah.
Oynama oynama Cihan. Ali sen yukarıdakileri gördün mü?
Yok abi.
Vallahi ben de görmedim. Ama ödeşmiş olduk.
Sizin oyun bitene kadar ben de işlerimi halledip gelsem olur mu?
Ne işini halledeceğim amına koyayım?
Bir bilgisayarı kapatıp bir daha açacağım abi ya.
Ya kapat aç zaten. O kadarsa gelirsin amına koyayım.
Tamam. Buradayım yani. Cihan abi çünkü biraz şey.
Agresif mi?
Niye agresif değil ya. Oynamasın geri çıksın. Onu diyorum yani.
Ay Cihan abi biraz şey deyince ben başka bir şey anladım da ondan da neyse.
Yok abi yok. Abi Cihan abi ya.
Ali her gün bana 10 tane şey yonca gönderiyor. Geçen 100 elmas göndermiş.
Ki?
Oyun.
Senin,
Yok. <laughs> Abi hemen geliyorum ben. Işık mışıklar da söndü.
Lütfen özletme, çok bekliyorum.
Hemen geliyorum.
<laughs> Benim acı ne oldu lan?
abi senin yayının açık mı?
Açık kapatayım mı?
Yo, açıkken açık yayın koyun var mıydı? Bunlar niye geldi ki böyle bir şey?
Onlar bizi görmediler. Beni gördü daha sonra diye bakayım. Yok oyunda yok, yayında yoklar Cihan. Cihan aşağıda bir tanesi vardı. Ben onu bot sandım. Meğerse yukarıdakiler de adamlarmış amına koyayım. Yukarıdakini görmedik ama ikimiz de görmedik. İstiyorsan yayını Discord'a vereyim, sana gelmesinler.
Gelecekler zaten.
Bence sanmam, onlar görüp gelmediler ya.
Caner abi öldü mü sen de?
Öldüm birader, bot sandım aşağıdakini, gittik. Meğerse 3-4 kişi daha varmış.
İyi abi.
Siktiler Levent. O sırada ben şu kulaklığı bir iki dakika şarja takıyorum Cihan.
İsim aldın mı abi?
Yok almadım, niye?
İşler abi, isimlerini al bari biz de halledek.
He onu diyor. Ya siktir et onlar ya.
Hmm. Ananı satayım. Adnan'a bak, birinciliği almış. Ama bunlar bir değişik kasıyor ya rank abi. Bu Adnan falan. Bir sıkıntı var abi yani. Bu Ersinlerin alamadığı artıyı alıyor abi. Daha fazla artı alıyor Ersinlerden. Değişik bir şekilde. 100 puan fark vardı. Kapattı arayı. Ersin de devam ediyordu yani kasmaya. Daha da oyunu.
Lan evet. Gel Yunus.
Geliyorum
Hadi Yunus hadi.
Abi,
Aynen o. Neyle geliyor?
Volkan da yok.
Heh.
ben öldüm ben. Hangarı aldık, hangarı aldık, yaşadık, bir alan daha yaşadık.
O hangarı bize nasıl verecekler? Kardeşim.
Abi o Senin 1,5 kilo kadar düştü bence. Anladın mı? Kardeşim kim plastik üzere gitmişler.
Aynen. Bu arada bilerek gidebiliyorum. İsteyerek. Ya bu hangar ne? Tepemiz gelecek. Bir saat göremiyorum.
Kimdir ya?
Oo.
Oğlum oğlum. Baksana 50 tane kafa atıyor.
Alan da burada.
Abi kasma ya. Allah Allah.
Cem bir yayını kapatıp açıp geliyorum ben hemen.
Tamam.